Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Slot Bey ben, Bigger Bass Bonanza'dayız. İyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Telegram'a da gelebilirsiniz. Haydi bakalım balıkçı. Evet. Erkenden bonuslar bizim için güzel bir avantaj olur. İyi seyirler diliyorum. Derken güzelsin, güzelsin, güzelsin. Gel bakalım balıkçı. Evet. İstediğimiz ödemeyi yapacak mısın bakalım. İlk hedefimiz artı 10 çarpı 2'ye geçerli bir ödemeyle birlikte geçiş yaparsak güzel bir avantaj olur bizim için. Bakalım bu beklentileri karşılayacak mı balıkçı? O zaman fotoğrafları görelim. Güzelsin lan balıkçı. Güzel bir ekrana oturdun. Adamsın. Öde gelsin. Öde gelsin, öde gelsin. Güzel başlangıçları severiz. Devamını da bekleriz. Haydi o zaman. Güzel. Çok güzelsin lan balıkçı. Güzel fotoğrafları yakalamamız çok güzel bir avantaj oldu. Oyuna artıyla başlamamız çok tatlı oldu. Haydi o zaman balıkçı. Güzel. Devamı da gelsin. Evet. Bir fotoğraf bizi çarpı 2'ye götürür. O zaman gönder gelsin. Güzel abi. Çarpı 2'yi de gördük. Çarpı 2'yi de gördük. Güzel. Daha bir spinimiz daha var. Son spindeyiz. Adamsın lan balıkçı. Son spinde de ödemesini yaptı. Bakalım çarpı 2'de geçerli ekranları görüp kazancımızı katlayabilecek miyiz? Büyük balıkları kaçırmak istemeyiz. Bize de küçük balık gelir artık. Yapacak bir şey yok. Bak çarpı 3'ü gönderir misin bilemem ama en azından bir fotoğraf serisi daha yakalamak istiyorum. Tabii ki çarpı 3'ü de görmek isteriz ama nitekim bize kazanç verirsen de kaç spindir boş geçiyorsun. Son 3'e geriledik. Adamsın lan balıkçı. Güzel. Çok güzelsin. Tek fotoğraf bizi çarpı 3'e gönderir. Öde gelsin aslan parçası balıkçı. Adamın kralı ya. Balıkçı bizi seviyor. Bakalım X3 görebilecek miyiz? O zaman son spinin hakkını verirsin sen lan balıkçı. Atsan muazzam olurdu ama yapacak bir şey yok. Biz önümüze bakalım abi. Kazanmaya devam edelim. Erken bonus 26K'lık kazancı getirdi. Bakalım kalan spinlerimiz bizi daha da büyük kazançlara götürecek mi derken devam abi turbo spinden. Aynı betten kovalayacağız. Gittiği yere kadar yoklayacağız. Balıkçıdan güzel bir performans daha bekliyorum. O zaman haydi o zaman balıkçı kardeş.
Yapman gerekeni biliyorsun. Şu bonusları gönderip bizi oyuna bağlaman lazım. Bakalım buraları iyi değerlendirip kazançlara erişebilecek miyiz? Geldik son spinlere. Evet, devam ediyoruz abi. Aynı performansı bekliyoruz derken güzelsin balıkçı. Zamanlaman mükemmel yeniden. Bonusa girdik. Bu bonustan da güzel ödemeler bekliyorum. O zaman at gelsin. Bak bet sağlam, az önceki gibi güzel ödemeler yapman lazım balıkçı. Şimdi dümen sende. 7 spine şöyle geçerli fotoğraflar atarsam çarpı 2'ye de gönderebilirsin ama sen çarpı 2'ye göndermeyeceksen de ödeme yapabilirsin. Hakkını ver lan balıkçı. Boş attın ama umarım karşılığı olur. Beklediğimize değsin. Boş fotoğrafların arkası çarpı 2'ye gönderebilir. Bak her zaman böyle değildir ama o balıkçı 2'yi de attı. Güzel. 3'ü de gönderdi. Adamsın lan balıkçı. Şimdi son spindeyiz. Gel bakalım. Devam abi. Kovalayacağız. Gittiği yere kadar kovalayalım. İstediğimiz ödeme olmasa da en azından bonusları yakalıyoruz. Kazanç alıyoruz. Güzel de ilerliyoruz. Tabii ki bize devamı da önemli. Filmin sonunu merakla bekliyorum. Son 1'e girdik. Yüksek ara ödemeler olursa daha da güzel olur. Şöyle 168'i severiz. Çevir gelsin lan. Çevirdiğim bonus olsun balıkçı. Yüksek ara ödemeler, bonuslar. Tamamla gelsin. Evet, son spinde ara ödemesini kaptık. Güzel. Devam abi. Çevirmeye devam. Gittiği yere kadar şöyle biraz kovalayalım. Avantaj elimizdeyken iyi değerlendirmemiz lazım. Bir şöyle bonus yakalayıp daha da yüksek kazançlara erişmek istiyoruz. Şöyle çıtayı yükseltelim abi. Gönder gelsin balıkçı. Çevirdiğim bonus, yaptığın ara ödeme büyük olsun. Ara ödemeleri gönder. Gönder gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Son spin. Evet. Hayırlı işler. Devam abi. Kovalayalım şöyle biraz yeniden.
Evet. Çıtayı yükselt abi. Çıtayı yükseltelim. Şöyle deneyelim. Olur da 30 spinde bir bonus atarsa betimiz yüksek. Balıkçı hakkını verir. Ben inanıyorum balıkçıya. Yapmadığı şeyler değil. Yükselterek gideceğiz. Kovalayacağız bugün. Kazancımız var. Şöyle biraz yoklayalım. Çıtayı yeniden yükselttik. 30 turboda artık balıkçı. Burada bir bonus şov bekliyorum senden. Gerçekten artık spinlerimizi çok boş çevirdin. Başlangıç kasamıza dönmeden bir bonus şov yakışır sana. Evet, geldik son spinlere. Şöyle biraz sihirli dokunuşlar yapalım. Şansımızı ellerimizde arayalım. Yüksek ara ödemeler, bonuslar. Yüksek ara ödemeyi aldık. Güzelsin balıkçı be. Güzelsin, güzel. Güzel ilerliyoruz. Evet. Bak bet sağlam. Ara ödemeleri güzel olur buranın. Bonusları da bekliyoruz tabii ki. Evet, geldi abi. İkinci ara ödemeyi de buradan aldık. Güzelsin. Çevirdiklerimizi alıyoruz en azından. Şöyle turbo spin'e bir dönüş yapalım. 20 turboda balıkçıdan bonus bekliyorum. Atacak lan, inanıyorum bak. Bu kadar boş geçişin arkası. Başlangıç kasamıza da döndük. Ben bonusun geleceğine inanıyorum. Umarım gelir. Geldiği gibi de bizi ödüllendirir. Adamsın lan balıkçı. Bak bet sağlam oğlum. Biz oyunu aldın. Bu oyunun hakkını verirsin sen. Yapman gerekeni biliyorsun. Yapman gerekeni biliyorsun. Fotoğrafları görelim bak erkenden. Çarpı 2 falan bilmiyorum ben. Sen bize ödeme yap. Güzel ekranları oturtturman dileğiyle. Ama saklandığın yerden çıksan mı diyoruz artık. Neyse, kovalamaya devam. İlla ki güzel bir yerde bir ekran yakalarız. İlk fotoğrafımız boş geldi. Bakalım neler göreceğiz. Evet, ikinci fotoğrafı da indirdik. Adamsın lan balıkçı. Üçü de gönderdi. Şimdi son spine girerken bir fotoğraf bizi çarpı 2'ye gönderir. Lan sen var ya kral kral ya. Ben ne diyeyim balıkçı ya be. Son spinlerde ödemesini de yaptı. Geçerli ekranı da gönderdi. Çarpı 2'ye de gönderdi bizi abi. Muazzamsın balıkçı. İşte bu. Çok güzel. Şimdi x2. Gönder gelsin abi. Altın balıkları görsek de yakalayamadık ama altın balık değerinde ödemeler bekliyorum.
Adamsın. Gel bakalım. İlk fotoğrafı çarpı 2'de indirdik. Evet, ikinci fotoğrafımız da geldi. Biraz daha güzel bir ödemeyle gelebilirdi ama neyse artık. Evet dostlar, bundan sonrası bizi üzer. Daha fazla da şansımızı zorlamayız. Gerekeni yaptı balıkçı. Daha ne yapsın? Burada kalırsak bu parayı kaybedebiliriz. Kazancımız varken daha da fazla şansımızı zorlamanın mantığı yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Telegram'a da gelerek çekiliş ve etkinliklere katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.